Merhaba arkadaşlar, Genç Medya kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bana soru soracaklarmış, ben de onları cevaplayacakmışım, öyle söylediler.
Sevgili Esra, Genç Medya senin için ne ifade ediyor?
Genç Medya benim için e, umudu ifade ediyor aslında. E, çünkü çok güzel umutlarla başladık.
Umut gibi.
Çünkü çok güzel umutlarla başladık ve çok güzel desteklerle başladık. Ee, bize e, bunu duyan, e, bu projemizi destekleyen çok güzel insanlar var. Onlara buradan sevgiler. Ee, çok e, güzel umutlarımız var bu konuyla ilgili. Çok güzel projelerimiz var. Ee, inşallah bunları gerçekleştireceğiz.
Peki projelerde başka kimler var? Sadece bu yolda tek başına mı ilerliyorsun?
Uuu, yo, hayır. Biz bayağı kalabalığız. Yani ben söyleyeyim beş yüz, siz söyleyin yirmi.
Hayır, şu anda burada on kişiyiz. Yalan söyleme.
Oradan bana dedi ki iki bin kişi dedi. Aynen on kişi miyiz?
Evet, şu anda on kişiyiz.
Aynen, evet. Ee, bu arada arkadaşım Ayça.
Ve
Ben Esra, kendimi tanıtmadım.
Ayça bize kendini tanıtır mısın?
evet.
Nereye gidiyor?
<laughs> Merhaba sevgili herkes. Biz, biz Genç Medya. Ama ne yapacağız? Amacımız ne bilmiyorum ben de.
Yere bir şey
Amacımız...
Ee, amacımızı ben az önce anlattım. Sen başka şeyler anlat.
Genç medya senin için ne ifade ediyor Ayça?
Bana soru yok mu? Benim için gençler ifade ediyor ya, işte bizi yani.
Alışmış.
Hepimizi ifade ediyor.
Genç medya senin için ne ifade ediyor?
E, güncel olaylar hakkındaki bilgilerini sokak röportajlarıyla e, onları hedefledik. E, dediği gibi Esra'nın da kitap seslendirme e, konseptimiz var. Sesli kitabı oradan dinleyebilirsiniz. Ve e, amaçlarımız hani güzel amaç üzerine gidiyoruz ve çok yüksek hedeflerimiz var. Bunu tabii ki siz seyircilerimizin destekleriyle yapacağız.
Arkadaşlar yayın var.
Ee, daha ben özellikle sokak röportajlarına hani çok hevesleniyorum. Daha çok onlara, çünkü halkın sesi olmak, halkın düşüncelerini öğrenmek güzel bir şey olabilir. Belki de ileride Genç medya olarak bir haber sayfası bile oluşturabiliriz.
Evet, gayet güzel. Biz de bu işin içinde olduğumuz için gayet mutluyuz.
Aynen.
Ee, ilerleyen zamanlardaki projeleriniz nelerdir?
Sokak röportajı yapmayı düşünüyoruz ve bunu tamamen sizin isteklerinize göre yapacağız. YouTube yorumlarınıza göre, e, alacağımız tepkilere, isteklere göre yapacağız. Kitap seslendirmeyi düşünüyoruz. Hatta başladı arkadaşlarımız kitap seslendirmeye.
Hello. Biz Genç Medya olarak yeni bir YouTube kanalı açtık. Ee, ilk videomuzda kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Ama e, çok başarılı değiliz açıkçası. Bir şeyler anlatıyoruz <laughs> falan ama göreceğiz.
Biz de bilmiyoruz tam.
İlerleyen günlerde hep beraber göreceğiz bunları.
Tek olsun en azından amacımız olsun.
Hem biz eğleneceğiz, hem sizi eğlendireceğiz, hem güncel olaylarla ilgili çok güzel e, yorumlarda bulunacağız. Güzel yorumları olan insanları buraya alacağız. Röportajlar yapacağız herkesin söylediği gibi. Çok eğleneceğiz. Bence sizin bizi takip etmeniz lazım. Ee, biz Genç Medya olarak <laughs>
Neden utanıyoruz?
araya, araya senin gülmelerini koyarız inşallah. Ama bir dakika gerçekten.
Seda, konuya girer misin lütfen? Çok dağıldı.
Çok iyi.
Pop Seda. Ne olduğunu bilmiyorum, ben de gülmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani ne olduğunu anlayamıyorum kamera arkasında. Çok kalabalık bir ekibiz. Ee, hepimizin yüzünü inşallah sokaklarda, caddelerde göreceksiniz. Seda, başlayabilirsin.
Hoş geldiniz kanalımıza. İlk önce e, bize hemen abone olabilirsiniz bu videoya başlamadan. Çünkü video sonunda belki fikriniz <laughs> değişir. Emin değilim.
Alttan altyazı geçiyor mu arkadaşlar?
Evet.
Böyle gösteriyorum.
Aynen aynen geçiyor. Geçti bak, oradan bak.
Genç Medya olarak çok güzel e, planlarla, projelerle karşınızda olacağız. Tam olarak biz de oturtamadık ama röportajlar olsun, güncel konular olsun, nabzı tutma olsun, her türlü hediyeler olsun, yarışmalar olsun. Bir sürü fikir var. Onları e, sizin isteğiniz doğrultusunda yapılandıracağız ve bu videoyu devamını çekmeye devam edeceğiz.
Evet.
Sen devam et.
Ben temin aslında açıklamıştım. Dediğimiz gibi amaçlarımız e, güzel amaçlar. E, büyük bir genç medya ekibiyle inşallah hani Türkiye'nin tanınabileceği, Türkiye'nin sesi olabilecek bir kanal olmak istiyoruz. İnşallah bunları başaracağız. Bunları da başarılarımızla, yaptığımız güzel işlerle olacak. Ve tabii ki de sizin desteklerinizle. Bütün herkesin desteğini bekliyoruz.
En objektif haberler, en iyi yorumlar, en güzel hediyeler, en eğlenceli içerikler. Her şey ya, her şey bizde. Bence bizi takip etmeniz lazım. Bomba gibi geldik.
Genç Medya'yı hem Sana tanıtacağım. Hem de kamera arkasından bizi izleyen arkadaşlara tanıtacağım. Genç medya gerçekten hem gençliğin sesi olmak için burada, hem de e, gerçekten güzel projelere biz imza atacağımızı düşünüyoruz. E, bütün ekip arkadaşlarımla beraber yani aynı şeyleri düşünüyoruz. Bir heyecanla başladık. Umarım bu heyecanı asla kaybetmeden devam ederiz. E, güzel projelerimiz var. E, gençler için e, kitap seslendirme videoları var. Sokak röportajları olacak. E, ardından meslekleri tanıtacağız. Konuklarımız olacak burada aynı şekilde. E, siber güvenlik uzmanı olsun, doktor olsun, hemşiresi olsun, öğretmeni olsun. Hepsiyle mesleklere dair bilgilendirme, bilgilendirmeler yapacağız. Gençlerimize e, daha faydalı olabilmek için. Yani bu konuda elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Umarız ki yani bütün ekip arkadaşlarımızla başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı
Bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bizden istediğiniz şeyleri söylemeyi unutmayın.
Yakında görüşmek üzere. Daha güzel, daha yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.
yakında görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı,